Selamlar arkadaşlar. Bugün Argus aldım. Argus oynayacağım. Nihayet sonunda Argus haykırışlarına bir son vereceğim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bakalım bu maçta neler yapabileceğiz.
Eyes, fear, and
Şöyle bozulma tırpanıyla başlayacağız hocam. Karşımda sıkıntılı bir pik var. Benim için de sıkıntılı bir pik var. Ruby.
I am altering the deal. Pray
Hani şu an sadece şey almayı oynayacağım. Yani minyon oynayacağım. Dediğim gibi 4 olana kadar pek bir iş yapamam.
this to be a day long remembered.
Şöyle alalım son vuruşları.
Geri çekil.
The Force.
Her türlü dövme potansiyeline sahip bir pik. Vurur o. Rubio vurur.
There is
Yenilenmem bozulmasın. Bozuldu. Tamam, flash'ını aldık.
Geri çekil.
You are unwise to lower your defenses.
İlk kan.
Biraz daha dövelim.
Arkadaşın katledildi.
Bakalım neler yapabileceğiz.
Düşman 2'de 2 attı.
Aşağıda bayağı bir fight döndü. Orayı kaçırdık ama hani malum ben şu anda
The circle is now complete.
pasif harcadık. Minyon kaybetsin lütfen. Kaybet o minyonu. Güzel. Minyon kaybetti. Ben onu kaybetmeyeyim. Teşekkür ederim.
Your
Koridor dondurmana izin vermeyeceğim çocuk adam. 4 olduğum gibi direkt seni keseceğim bu arada. Hani ben yerinde olsam kaçardım.
Be careful not to choke on your aspirations.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
All too easy.
Düşmanı geri çekil.
Ama şimdi ben de ölmüş oldum maalesef ki.
Katledildin.
Sağlık olsun ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
En azından bana kill yazdı. Çocuğa asist yazdı mesela. Hani iyi yanından bakmak gerek.
It's useless to resist.
Neler dönüyor orada? Birileri uçuyor. Bence kesersin ama kesemedi. Sağlık olsun.
When I left you, I was but the learner. Now I am the master.
Boş bir denemeydi bu arada ya.
Ulti hazır değil.
Be careful not to choke on your aspirations.
All too easy. Your
Flash'ını aldık yine. O da iyi.
I am
Tamam. Flash'ını aldığım için hani flash ulti yapamayacak bir süreliğine. 120 saniye boyunca. Dakikayı da tuttum bu arada. Hani yazmıyor olmam dakikayı tutmadığım anlamına gelmiyor hocam.
The force is strong with this one. When I left you, I was but the learner. Now I
Yani saldıracağım bu arada beyler. Haberiniz olsun da.
All too easy.
Çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Lunox bana Lunox sıkıntılı bir şeyler deneyebilir. Seni de satmak istemiyorum ama. Tamam, yine bir şeyler denedik. Oluyor bir şeyler ya. Kankam dur. Ben şurada bir base atabilir miyim? Altını da alayım. Altı altın aldım. İyi, altı altın da altı altındır hocam. Altı altını küçümsemeyin lütfen. Şunu çıktık. Yorumlarda bir arkadaş şey yazmıştı işte hani altın asa çık diye. Fakat altın asanın malum pasifinden ötürü kritik hasar vuramıyoruz. Argus'un da pasifinin çoğunluğu kritikten hani güç aldığı için altın asa çıkmayacağım. Yani onun yerine fırtına, işte baş savaşın öfkesi diye diye kritik itemleri çıkacağım.
The force is with you.
Koridor dondurmana izin veremem bu arada.
This will be a day long remembered. All too easy.
Kötü oldu.
Circle is now
Çıkamadık ya. Çıkamayacağım belli zaten. Hani flash'ını aldım en azından. Öyle bir güzellik var. Ama şöyle keşke hani ulti değdiği rakipleri yavaşlatsa. 40 hareket hızı kazanır. Dönüşüm sona erdiğinde düşmüş melek durumundayken verdiği tüm hasarı cana dönüştürür. Doğrudur. Durumdayken öldürücü hasar alırsa işte sıfırlanır.
useless to resist.
Dur. Okuyoruz hocam, dur bir ya. Heh. Sıfırlanır. Şey fazla anti kötü üzerinde kazandırır. Dönüşüm sırasında başka tetiklenmezse falan filan fişman. Ay, şey nerede ya? Bu ultinin şu menzil değdiği zaman hasar artıyor da niye karşında herkes yavaşlatmıyor ben onu anlamadım ya. Yani madem böyle bir şey yaptınız bari yavaşlatsın. Ya bize hareket gerç veriyor onu tamam da.
You are unwise to lower your defenses.
Minyon kaçırsın. Ne kadar kaçırırsa benim için o kadar iyidir.
There is no
Ben şuradan bir fight'a dahil olacağım. Dahil olmaya gerek var mı? Var var. Yani kuleyi satma babinde bile olsa ben o fight'a dahil olmam gerekiyor.
This is all too easy.
Ah! Kuleyi de sattım. Bir şey de çıkaramadık. Aşırı kötü oldu ya. En az iki kişi almamız lazımdı ki benim kulemin gitmesine değseydi. Aman aman. İlhamı da attık. Ultiyi de bastık. En azından 10 saniye sonra ulti dönüyor da hani değmedi. Harekete değmedi.
The force is strong with this one.
O da iyi. Koridoru açalım da bari. Hasım pençeleri çıkacağım. Hasım pençeleri yazıyor değil mi? Vay arkadaş ya.
I am altering.
Hasım pençesi diye okumak daha şey değil mi? Daha böyle doğru geliyor insana. Hasım pençesi. Hani sonuçta tek resim var. Hani bir pençe var orada. Şuna baksana. Tek pençe. Yani iki tane olsa tamam derim ki hasım pençeleri demek daha doğru.
To resist.
Sen ne anlatıyorsun be abi? <laughs> Neyse. Şuradan karşı ormanlarını çukalayacağım. Boş duran Allah sevmez. Matilda'ya girmeyi pek gerekli bulmuyorum. Sonradan Matilda destek gireceklere girmeyi gerekli buluyorum.
The circle is now complete.
O da olmadı. Kule açalım hiç yoktan. Şu yetenek malum şey olmuyor. Bozulamıyor.
Ulti kullanıma hazır.
There is no conflict.
Gireceğim de çocuğun gölgesi yok. Gölgesinin dönmesini bekleyeceğim.
When I left you, I was but the learner.
Takımın bir kule yıktı.
Now I am the master. All too easy.
Ameno.
Düşman katledildi.
Yani bir şeyler döndü orada ama ben de algılayamadım ne döndüğünü. Nox'u öldüremedik. Yerine Ruby'yi öldürdük.
Yıktı.
Tamam. Sen al şu maviyi. Maviyi alman lazım çocuk adam. Beni kesemezsin ya. Öyle şey değil. Artı ultim de dönüyor. Bu he buz pençesi çıkmış. Ben de diyorum bu ne ağırlık ya. Üstüme bir ağırlık çöktü kardeşim.
All I am surrounded by is fear and death.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bunu alırım. Mid'den ikinci kuleyi de açarım.
Katil.
Ama yok. Fight'a dahil olmam gerekiyor gibi hissettim bir an.
Ezip geçti.
Fight'a dahil olmayayım. Ben ne yapayım hocam?
Saldır.
Saldır mı diyor? Ne olur saldıralım.
All too easy.
Bir kuleyi yıktı.
O çocuk kafama mafama bir şeyler deneyebilir.
So
J, G, Sub, Differ, Sohu, G, B, G, M, G. Bu hangi dil bu?
the Force is
Yazamadım lan. Lord alalım. Mantıklı olan Lord'u almak.
to lower your defenses. All too easy.
Güzel. Jürtçe. Kanka ben de Kürtçe biliyorum da bu Kürtçe değildi sanki.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Tamam, hiç çıkmaya gerek yok. Vur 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 vur.
Altında.
Main de değil benim şey ya. Anam. La silindi ya lan. Şimdi gel de bir ton edit yap ya. Neyse sağlık olsun.
All too easy.
Sen bir öl. Ben ölmeyeyim ama. Ben öldüm mü? Yok. Ben ölmem hocam. Bu aşk bitmez, bu aşk bitmez. Evet arkadaşlar, Argus maçı bu şekilde geçti. Fullenemedik ama sağlık olsun. Ne diyelim? Benden bugünlük bu kadar diyorum. Dur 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 dur. Daha şey yapmadık. Adını onun. Size daha şeyi göstermedim. Hasar tablosunu göstermedim. Gümüş aldım. Neden bilmiyorum. Hasar bu şekilde. 119 hasar vurmuşum. İyi mi idare eder. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoş kalın. Allah'a emanet.